ALLAH'IN hidayeti, rahmeti, mağfireti bizimle olsun şüphesiz. Her şeyin yegane sahibi ALLAH'TIR. O gökyüzünden, bulutlardan bize yağmur indiren, bilmediğimizi öğretendir. Şüphesiz onun gücünün yetmediği hiçbir şey yok. Dünya üzerinde bir, yani dünyada bir gezegenden biri ve biz üzerindeyiz ve bu boşlukta gök alabildiğince geniş, oradan yağmurlar geliyor, üzerimize yağıyor, oradan otlar çıkıyor, meyve çıkıyor. İnsan yaratılıyor, yaşlanıyor, yıpranıyor, hastalanıyor, kırılıyor, dökülüyor, işi oluyor, bozuluyor. Bin bir çeşit ibret alacak şey var. Yani hiçbir suretle bunların ancak bir bilinçle, bir güçle, bir kudretle, bir yaratıcıyla tarafından olması gerekir ki bütün bunlar meydana geliyor olabilsinler. Bunları tutup şeylere bağlamak, şansa bağlamak gerçekten akla çöpe atmak bu zaten. Bunun başka daha güzel bir örneği olamaz. Aklı çöpe atmanın, aklı ihanet etmenin en güzel örneği budur zaten. Bunları çok konuşmuyoruz zaten. Bu insanların ne kadar büyük bir zulüm, ne kadar büyük bir zarar üzerinde olduğu aşikardır. Bizim asıl yani gerçekler yüzüne yüzüne haykırılıyorken kulağını tıkayan, gözünü kapatanlara hiç kimse gerçeği gösteremez. ALLAH zaten istemiyor. Ehil olmayanların katındaki en büyük nimet olan hidayete ulaşmalarını istemiyor. Onun için de onlara gözlerini hatta kapatıyor, perde çekiyor. Artık daha daha da uzaklaşıyor onlardan gerçek. Daha işitilmez, anlaşılmaz hale getiriyor. Kalpleri hiçbir şekilde onunla arasında bir bağ kuramıyor. Bizim asıl konuşmamız gereken inandığını söylediği halde çeşitli şekillerde yollar arayan. Artık bunlardan vazgeçmemiz lazım. Yani ALLAH kitabını ortaya koymuş ve Resulünü izniyle onu açıklayan Resulünü göndermiş. Hala kuşku duyduğunuz bazı şeyler olabilir. Bu benim yani kesinlikle kolay bir şey değil. Algılanması da, kabul edilmesi de, peşinde gitmesi de. Ancak artık bir şeylerin kesinlikle olabileceğini en azından ihtimal dahi eğer gerçekten sapmadıysanız bir yola vermeniz uzak da değildir. Yani bir şeylerin olma ihtimalinin olduğunu. Bunun üzerinde hala ısrarla bir takım ezberlere hala sarılıyorsanız, sanki burada hani kendilerine zulmeden, particilik oynayan, ALLAH'ın yasalarını tanımayıp bir de tanımayan partilerin tamamı cehennem çukuruna yuvarlanacaklar. Bir de onları destekleyenler de onların peşinde gidecekler. Bunun hiçbir kaçarı yok. ALLAH'ın açık hükmüdür.
Bunların kendi aralarında yaptığı bir şey vardır. Particilik, o ona laf atar, o ona laf atar. Sanki din de böyle bir şeymiş gibi bir fikir ortaya attıktan sonra ona tutuyor, sarılıyor, taraftarlık yapıyor. Zaten taraftarlığı Allah dışında yapılan taraftarlığın tamamı zulüm, şirk, pisliğe götürür, pisliğe çıkarır, mahveder adamı. Dinde öyle bir şey olabilir mi ya? Salat bir tanesi tutturmuş, salat bilmem destektir, bunun dışında bir şey tanımam. Tutuyor her yere yazdırıyor. İsmi de alakası yok sıfatıyla, yaptıklarıyla ismi Bereket diye bir insan. Zikir koymuş bir de artık biz bilinçle mi yaptı? Ya sen fitnenin peşinde misin? Senin derdin ne ya? Bu bir örnektir. Belki bu grubun sembolüdür. Yani namaz yok, namaz var diyenler dinde yeri yok. Senin namaz yok dediğin din öyle bir din, alemlerin Rabbinde öyle bir din yok. <laughs> Yani bu kitabın bin bir çeşitle Allah hükmünü ortaya koyduğu bir şeydir. Bunu tutup salat kaç defa anlattık, ALLAH'IN İZNİYLE müteşabih bir kelimedir. Allah'ın yani bizim yüz kelimesi yüzmek, işte yüz numara, işte insan yüzü, hayvan yüzü kaç şekle geliyor. Aynı şekilde salat da bir müteşabih kelimedir. Yani bunun anlaşılmayacak hiçbir tarafı yok. Bu Allah yazmış daha altını çize çize müteşabihin olduğunu. Kalbinizde eğrilik varsa adam namaz kılmak istemiyor. Ona üzerinden atıyor. Eğriliktir bu. Gidiyor, ah yol buluyor. Allah da istemiyor. Kalbi eğrilik olanları, pislik olanları dininde istemiyor. Yani gel gel Mihriban. Mihriban. Gel. Gel gel. Evet, yeğenime şeyden almaya geldim. Camiden. Yani bunu Kur'an kursunda övgü Allah içindir.